Merhaba, bugün size Dedemin Bakkalı diye bir kitaptan bir bölüm okuyacağım. Bu kitap gerçek bir hayat hikayesi. Hem çok eğlenceli hem de sürükleyici bir kitap. Okumaya başlıyorum. Büyüyünce ne olacaksın? Dostum, bu bir yetişkin sorusudur. Eğer etrafında kendinden küçüklerle nasıl konuşması gerektiğini bilmeyen yetişkinlerden fazlaca varsa bu ve bunun gibi sorulara alışsan iyi edersin. Çünkü cevabını alana kadar gitmezler. Bu yetişkinlerin çocuklarla nasıl konuşması gerektiğine dair fikirleri yoktur. Neler söyleyeceklerini, nasıl sohbet edeceklerini bilmezler. Zannederler ki kendileri çok zekiler, bizler de işte hiçbir şeyden anlamayan zavallı insan yavrularıyız. O yüzden bize nasılsın diye bile sormazlar. Bizimle sohbeti bugün acayip soğuk var, ha kış geldi gibi bir cümleyle başlamazlar. Sorunlarını, hayallerini, sıkıntılarını, yapmak istediklerini, başardıklarını anlatmazlar. Garip bir şekilde anlayamayacağımızı düşünüyorlar. O yüzden bizimle karşılaşan yetişkinler bize güya seviyemize uygun sorular sorarlar. Yetişkinlerin suyuna gitmemiz gerektiğini öğreneli çok olduğundan biz de içimizden başka, dışımızdan başka cevaplar veririz. Soru: okul nasıl? Dışımdan verdiğim cevap iyi. İçimden verdiğim cevap, vallahi okul 4 katlı, güzel bir bina, konforlu, iyi düşünülmüş. Öğrenci ihtiyaçlarını karşılıyor. Yalnız koridorlar biraz dar bırakılmış. Kaça gidiyorsun? Dışımdan verdiğim cevap 8'e. İçimden verdiğim cevap bedava devlet okulu. Para vermiyoruz. Her ay bir tomar para verip gidenler var. Soru: amma büyümüşsün. Çok mu yemek yedin? Dışımdan verdiğim cevap yok. İçimden verdiğim cevap çok yemek yedim. Yedikçe büyüyeceğim. Büyümek sadece yemekle orantılı çünkü. Yiye yiye büyüyeceğim. Soru: büyüyünce ne olacaksın? Dışımdan verdiğim cevap doktor. İçimden verdiğim cevap yahu ne bileyim. Kariyer planı lise yıllarında yapılıyor. İnsan sevdiği işi yapmalı. Onu da henüz bilmiyorum. Göreceğiz yıllar içinde. Bu yetişkinlerin son sorusudur. Buradan öteye gidemezler. Çocukla iletişim o kadar orada kesiliyor. Ama insanın aklında derin bir iz bırakıyor bu son soru. Doktor mu olsam, mühendis mi yoksa? Mühendis ne yapar onu da bilmiyoruz ki. Öğretmen mi olsam ya, polis olayım polis. Yoksa gazeteci mi olsam, futbolcu? Şarkıcı, ooo bu çok iyi ya. Filmlerde mi oynasam? Tiyatrocu olayım en güzeli. Berber mi olsam? Aman ya, hakikaten büyüyünce ne olacağım ben? Bu bir bölüm bitti. Bir dahaki videomda ikinci bölümü de okuyabilirim. O ikinci bölüme kadar görüşürüz.